Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yeni bir dersimizde din sosyolojisi dersiyle bir aradayız inşallah. Ee, ikinci dersimiz bu. Birinci dersimizde kavramlardan bahsetmiştik ki ben en önemli kısmının olduğunu düşünüyorum. O yüzden birinci derse daha fazla dikkat ediniz. İkinci kısımda ise din sosyolojisinden ve sosyologlarından bahsedeceğiz. Yani sorularda, şimdiye kadar baktığım sorularda e, sosyologdan bahsetse bile e, yorum sorusu içinde bahsediyor. Yani birebir o ne demiş, bu ne yapmış, şunun kuramı nedir, bunun bilmem nesi nedir tarzında bir soru görmedim arkadaşlar. Ama bu olmayacağı anlamına gelir mi? Gelmez. O yüzden ne yapıyoruz biz? Olma ihtimaline karşı e, bu videoyu da çekiyoruz. E, siz de inşallah takip edin. Ama dediğim gibi e, soru bazında gelen birinci videodaki e, kısımlar. Bunu da ekstra bilgi olarak verelim. Din sosyolojisi. Sosyolojinin tanımından birinci videomuzda bahsetmiştik. Burada da din sosyolojisinden bahsedelim. Mesela burada ne sormuş? Buradan şöyle gelmiş. Din sosyolojisinin konuları ile ilgili bir e, soru gelmiş. O önemli. Şu konulara dikkat edelim. Bu terimi ilk defa, yani din sosyolojisi terimini ilk defa, ilkler önemli demiştik, Emile Durkheim kullanmış. Emile Durkheim. Öbürü de ilk sosyolojiyi de ne, e, kim kullanmıştı? Aguste Comte kullanmıştı. Din sosyolojisinde Emile Durkheim kullanmış. Dinlerin tarihi ve sosyolojik araştırmasını yapar. Bu din sosyolojisi. Din sosyolojisinin konusuna gelirsek, dinin toplumda bağlantılı noktalarını, dinin toplumla bağlantı noktalarını, dinin toplum hayatındaki rolü ve işlevlerini, dinin veya dini grupların ortaya çıktığı toplumsal şartlar, bunlarla din veya dini olgular arasındaki ilişkileri konu alır. Dini hayat ve grupların çeşitli şekillere bürünmelerinde toplumsal güçlerin oynadıkları roller, toplumun tabakalaşmasının dizin üzerindeki etkileri, sosyal gruplara da dinin rolü, sosyal yapı ve değişimlerin dinlerle ilişkileri, toplumun din üzerindeki etkileri, dinin sosyal görevi, işlevi ve sosyo-kültürel hayat üzerindeki etkileri, dini grupların doğuşu, gelişmesi ve çöküşü. Şimdi ne geldi aklınıza? Doğuş, gelişme ve çöküş deyince organizmacılık. Dini grupların boyutları, amaçları, yöntemleri ve diğer gruplarla olan ilişkileri ne konu alır. İman ve ibadetin sosyal etkileri ve yönleriyle cemaatin iman ve ibadet hayatındaki rolü din sosyolojisinin konularıymış arkadaşlar.
Birazcık daha böyle e, aslında yorum sorusu gelir din sosyolojisi konularına gelince. Yani tahmin biraz akıl yürütmeyle çözeceksiniz bu soruları. Yoksa bunları tek tek ezberlemek zor. Aşağı yukarı şimdi saydık konuları, kafanızda bir şekil aldı. Sonra gelince soru yorumlayacaksınız. Din sosyolojisi arkadaşlar, bilimlerin sınıflandırılmasında din bilimleri içinde insan bilimleri ile din bilimlerini birbirine bağlayan köprü görevindeki bir bilimdir. İnsan bilimleri ile din bilimlerini birbirine bağlar. Tümevarımcı yöntemi kullanmaktadır. Yani parçadan bütüne gider. Sosyolojik araştırmada üç aşamalı uygulama kullanır din sosyolojisi. Gözlemleme, karşılaştırma ve açıklama. Üç aşamalı uygulama var sosyolojik araştırmalarında din sosyolojisinin. Gözlemleme. Dolaylı gözlem ve dolaysız gözlem olarak iki kısma ayrılıyor. Dolaylı gözlem, tarihi verilerle, belgelerle yapılan, geçmişle ilgilenen gözlem. Geçmişle ilgili ise dolaylı gözlem. Günümüz toplumlarını doğrudan inceliyorsa dolaysız gözlem. Buna dikkat. Geçmiş diyorsa soruda dolaylı, günümüzden bahsediyorsa dolaysız gözlem. Direkt bugün dolaysız. Başlıca araştırma tekniklerine gelirsek arkadaşlar, alan araştırması yani saha araştırması, katılım gözlem diye de geçer. Alana çıkarak veri toplama. Alan araştırması zaten. Monografi ise başka bir teknik. Sınırları belirlenmiş tek bir konunun, küçük grupların ya da örnek olayın tüm yönleriyle dar boyutlu ve derinlemesine incelenmesi. Sınırlı belirli, sınırları belirli konudan bahsediyorsa, küçük gruptan bahsediyorsa, örnek olaydan bahsediyorsa ne geliyor aklımıza? Monografi. Neyi verebiliriz örnek olarak? Kan davaları örnek olarak güzel bir örnek. Köy, parti, küçük gruplar bunlar da. Bunu ilk kullanan L. Play olmuş arkadaş. Lee Play ya da bu monografiyi kullanan. Anket, soru kağıdı hazırlanması yoluyla yazılı bilgi toplama ya anket diyoruz arkadaşlar. Soru kağıdı hazırlanıp yazılı bilgi toplamaya anket, sözlü olanına ise mülakat deniyor. Sözlü ise mülakat, yazılı ise anket. Geniş kitlelere uygulanmasına kamuoyu araştırması, survey deniyor arkadaşlar. Bunun geniş kitlelere uygulanmasına da kamuoyu araştırması diyor. Teknikler böyle. Alan araştırması, monografi ve anket şeklinde gözlemlemede. Karşılaştırmaya gelirsek, incelenenin olayın, incelenen olayın özelliklerini anlamak için onu başka zaman ve yerlerde ortaya çıkan olgularla karşılaştırmaktır.
Yani şu zamanda böyle olmuş ama işte bundan iki yüz yıl öncesinde böyle olmuş ve onların ikisini karşılaştırıyor. Mesela günümüzde yaşanan savaşlar ve geçmişte yaşanan savaşlar karşılaştırılabilir. Bu bir karşılaştırma örneği olur. Üç çeşit karşılaştırma var. Tarihi karşılaştırma, etnolojik yani kültürel karşılaştırma, diğeri de istatistik karşılaştırma şeklinde üç çeşidi var. Açıklama, gözlem ve karşılaştırmanın sonucudur bu. Yani gözlemi yaptığın, karşılaştırmayı yaptığın en son kısmı ne oluyor? Açıklama kısmı oluyor. Ee, üç aşamalı araştırma bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Evet. Şimdi geldik bazı sosyolojik değerler, bazı sosyolojik değerli kişiler. Kimler bunlar? İslam felsefesinden hatırladığımız Eflatun, yani felsefeden hatırladığımız daha doğrusu Eflatun. Din, toplum ilişkilerini çeşitli yönlerden ayrıntılı bir şekilde incelemiştir Eflatun. Din sosyolojisinde tarihsel anlamda gerçek bir öncü olmuştur. Yani o zaman sosyoloji olarak sınıflandırılmasa bile felsefenin içinde yer alan sosyoloji için bir öncü olmuş Eflatun. O dinsizliğe götüren materyalist felsefeye karşı dini bir yaklaşımda bulunmuş ve ilk olarak sağlam bir ilahiyat sistemi kurmuştur Eflatun. Her şeyin ölçüsü Tanrı'dır görüşünü savunmuştur. Her şeyin ölçüsü Tanrı'dır demiş. Devlet ve Kanunlar eseri din sosyolojisi açısından dikkat çeken eserleridir. Bu da önemli bir yer. Devlet ve Kanunlar adlı eseri din sosyolojisi açısından önemlidir bizim için. Eflatun'u böyle geçelim. Kısaca geçiyoruz. Auguste Comte'a gelince her yerden çıkıyordu bir önceki şeyde, e, videoda. Sosyolojinin isim babasıdır. Söylemiştik zaten, ilk kullanan kişi. Pozitivist felsefenin en önemli temsilcisidir. Pozitivizm deyince Auguste Comte gelecek aklımıza. Comte sosyolojisi iki bölümden oluşur. Sosyal statik ve sosyal dinamik şeklinde. Sosyal statik toplumsal düzeni inceler. Sosyal dinamik ilerlemeyi inceler. İlerlemenin bilimidir. Toplumsal düzeni inceleyen sosyal statik, ilerlemenin bilimi de sosyal dinamiktir Comte'a göre. Sosyal statik toplumu kuran ve yaşatan temel öğeleri ve yasaları tespit ediyor. Sosyal dinamik ise bu temel öğelerin gelişimini ve ilerlemesini inceliyor.
Comte'a göre toplumu meydana getiren üç temel öğe vardır. Üç öğeden meydana gelir toplum Comte'a göre. Aile, devlet ve dinden meydana gelir. Üç temel öğe. Emile Durkheim'e gelirsek, din sosyolojisinin tanı kullanan kişi. Fransız sosyolojisinin en önemli temsilcisidir. Din sosyolojisi terimini ilk defa kullanmıştır söyledik. Durkheim'ın İntihar adlı eserinde intiharı toplumsal bir olarak incelemiştir. Bu önemli. Yani soru gelirse Durkheim'dan böyle bir soru gelebilir. İntiharı toplumsal bir olay olarak incelemiştir Durkheim. Dini Hayatın Başlangıç Şekilleri adlı eseri din sosyolojisinin ilk klasiklerinde, klasiklerindendir. Toplum dinin özüdür. Her şey dinden doğmuştur demiştir. Bu bilim, felsefe, kanunlar, her şey dinden doğmuştur demiş Emile Durkheim. Bu ilk klasiklerinden olması önemli. Altını çizmişim. Dini hayatın başlangıç şekilleri din sosyolojisinin ilk klasiklerindendir. Bu Emile Durkheim'da ilkler var. İlk din sosyolojisi terimini kullanan, sonra ilk klasikleri yazan kişi Emile Durkheim diyoruz arkadaşlar. Toplum dinin özüdür, her şey dinden doğmuştur diyor Emile Durkheim. Daha bir sürü şey var Emile Durkheim'in de. Sosyoloji alanında önemli biri. Max Weber'e gelince arkadaşlar. Max Weber e, Alman bilim adamı, toplum, ekonomi ve din incelemeleriyle tanınır ki ekonomi burada altı çizilecek yerlerden biri, özellikle ekonomi üzerinde. Ee, anlayıcı sosyoloji anlayışını kullanmıştır. Din sosyoloji hakkında makaleler, Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhu sosyoloji ile ilgili en önemli eseri, eserleridir Max Weber'in. Şurada yazmışım, sosyolojinin üç klasik kuramcısı deyince aklımıza gelecek üç kişi var arkadaşlar. Karl Marx, Durkheim ve Weber. Bu üçü üç klasik kuramcıdır toplumda. Evet. Weber'e göre dini olaylar ekonomik olaylarla karşılıklı etkileşim içindedirler. Ekonomi deyince aklımıza gelecek kişi Weber. Unutmayacağız. Soruda ekonomi ile ilgili bir şey geçiyorsa kimden bahsediyordur? Max Weber'den. Ee, öğrencisi Joachim Wach, artık doğru telaffuzsa, sistematik din sosyolojisinin kurucusudur. Çok önemli. Sistematik din sosyolojisinin kurucusu Weber'in öğrencisi Wash ya da Wash, Wash neyse işte e, dir ve aynı zamanda ilk sistematik din sosyolojisi eserini yazan kişi de odur.
Yani hem kurmuş hem de eserini yazmış. Thomas Luckmann, Görünmeyen Din. En önemli eseri bu. Görünmeyen Din, din sosyolojisi üzerine. Modern toplumda dinin yerini alan herhangi bir şeyin de din olarak adlandırılıp adlandırılmayacağını tartışmaya açmıştır. Yani e, modern toplumlarda artık din seküler, sekülerleşme başlamış, din geriye doğru çıkmış ve yerine başka şeyler almaya başlamış. İşte bunlara da din diyebiliyor muyuz tartışmasını yapan kişi Thomas Luckmann olmuş. Dini giderek bireyselleştiğini ifade etmiş. Kişiselleştiğini söylüyor dinin modern dünya ile birlikte. Peter Berger, dinin sosyal gerçekliği, kendisiyle kutsal bir kosmosun kurulduğu insani bir girişimdir demiş Berger. Dini insani bir girişim olarak tanımlamış. Robert Bellah, Amerikalı sosyolog, Amerikalı bir sosyolog Robert Bellah. Sistemleştirdiği teori ise sivil din teorisi arkadaşlar. Bak bu altını çizdiğim yerler onlar için ee, nasıl mihenk taşları, yani onları bize tanıtan yerler. Soruda gördüğümüz zaman ha bu odur diyebileceğimiz yerler. Ee, onların özellikle altlarını çizmişim. Sivil din teorisi diye e, bir şey varsa kimden bahsediyor? Bellah'tan bahsediyor. Kiliseden ayrı, yani kurumsallıktan uzak sivil bir din anlayışından bahsediyor Amerikalı sosyolog Bellah. Karl Marx'a göre, biraz önce de anlattık bir önceki derste sanırım, din halkın afyonudur. Ona göre din toplumsal değişimden çok statükonun ve egemen sınıfların çıkarlarının devam etmesine hizmet eder. Evet, o da onun görüşü. Din halkın afyonudur demiş. Bunu da geçelim. Karl Marx da önemli çünkü üç klasik kuramcıdan biri Marx. Diyalektik kuramı da var, unutmuyoruz. İslam dünyasında din sosyolojisine gelirsek kimler varmış? E, tanıdığımız felsefeciler burada, İslam felsefecileri. Farabi. Farabi arkadaşlar din sosyolojisinin öncüsü ve hazırlayıcısı. Toplum anlayışıyla görüşlerini Es-Siyasetül Medeniye İslam felsefesinde gördük, site yönetimi ve Medinetül Fadıla Erdemli Şehir adlı eserlerinde Toplamıştır bu din sosyolojisiyle ilgili görüşleri de var aslında bu eserlerinde. Felsefi bir şey görünse de. E, bu din sosyolojisiyle ilgili eserleri Es-Siyasetül Medeniye ve Medeletül Fadıla. Bu ikisi içinde yer alıyor. Farabi'ye göre toplumu İslam felsefesinden anlatmıştık. Eksik toplumlar ve tam, tam toplumlar şeklinde ikiye ayrılıyor. Erdemli toplum ve erdemsiz toplum diye de ayırıyor. Zaten e, toplumla devletle erdemli devlet, erdemsiz devlet diye de ayırıyor. E, Farabi'nin bu e, sistemle alakalı e, özel bir durumu var yani. Eksik toplumlar el icmaatü gayrül kamile, gayrül kamile, kamil olmamış yani eksik toplum. Tam toplumlar el icmaatül kamile, tam, kamil olmuş. Eksik toplum dediği şey Farabi'nin köy, mahalle, sokak ve haneden oluşuyor. Tam toplum dediği ise büyük toplum, orta toplum ve küçük toplum şeklinde sınıflandırılmış. Ee, küçük toplumu da şehirleri de ikiye ayrılıyor. Erdemli şehir ve erdemsiz şehir şeklinde. Erdemsiz şehir de arkadaşlar kısımlara ayırmış. Cahil, günahkar, değişmiş ve şaşkın şeklinde sınıflandırmış. Cahil, günahkar, erdemsiz toplumu, cahil, günahkar, değişmiş ve şaşkın şeklinde dört tane sınıflandırması var Farabi'nin. Şu tablo İslam felsefesiyle de alakalı, din sosyolojisiyle alakalı. Sonuçta önemli bir tablo. Gazali'ye gelince arkadaşlar, toplumu canlıya benzetmiştir. Canlıdaki organları toplumdaki çeşitli fonksiyon ve mesleklere benzetmiştir. Din toplumun temelini oluşturur. Devlet ise dinin muhafızıdır. Hükümdarlar Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve mazlumların sığınağıdır Gazali'ye göre. Gazali'nin de ideal sitesi var arkadaşlar. İdeal sitenin ana hedefi dünya, ahiret mutluluğudur. Bu da dinin yasak ve emirlerine uymakla mümkün olur diyor Gazali. Din sosyolojisini bir nevi böyle e, ifade ediyor. İdeal sitesini unutmayın. Bu Farabi'nin erdemli toplumunu, erdemsiz toplumunu unutmayın. E, eksik toplum, tam toplum şeklinde sınıflandırmaları da var Farabi'nin. Evet, din sosyolojisi de deyince aklımıza İslam dünyasından gelecek en önemli isim kim? İbn Haldun. Evet. Aslında e, Emile Durkheim'den önce de e, din sosyolojisi tanımı yaptığı söyleniyor İbn Haldun'un. Ta o zamanları. Tunuslu filozof, sosyolog, tarihçi hepsi var İbn Haldun'da. Modern ve deneysel din sosyolojisinin öncüsü.
Sosyoloji ile ilgili en önemli eseri Mukaddime'dir. Altı çizilmiş, gerçekten önemli. Mukaddime aynı zamanda Kitabül İber'in, yani tarih kitabı olan Kitabül İber'in girişi ve birinci kitabıdır Mukaddime. Din sosyolojisi ile ilgili eseridir. Mukaddimede sosyolojiden İlmi Umran adıyla bahseder İbni Haldun. Toplumları e, göçebe ve yerleşik toplumlar haydari ve bedevi olarak iki kısma e, ayırıyordu İbni Haldun. Bedevi toplumlar, yani göçebe toplumlarda rol oynayan temel faktöre asabiyet adını vermiştir. İbni Haldun'un en önemli şeylerinden biri asabiyet olayı arkadaşlar. Asabiyet deyince aklımıza İbni Haldun geliyor. Toplumsal bütünleşme teorisidir bu asabiyet. Asabiyeti hemen açıklayalım. Kan bağı sayesinde oluşan nesep bağının yanısına her türlü manevi bağlılığı din bağını da içeren bir çeşit grup dayanışmasıdır. Yani bu Karadeniz'de, Doğu'da falan gördüğümüz var ya memleketdaş olayı ya da e, amcaoğlu, teyze kız oğlu bilmem ne, bu e, işte birbirlerine destek çıkıp e, arka çıkma olayları, işte bu İbn Haldun'un o asabiyetinden, ondan bahsediyor. Yani şeyde İstanbul'da görürsün, ay memleketini görürsün ya, işte ona daha farklı davranırsın, daha farklı bakarsın kendi memleketine. Bu asabiyetten ileri geliyor. İşte bahsettiği şey asabiyet bu. E, ve bir e, şey daha var, daha önce gördük. Tavırlar nazariyesi arkadaşlar. Tavırlar nazariyesi neydi? E, organizmacı toplum anlayışını benimsiyordu tavırlar nazariyesinde İbn İbni Haldun. Yani neydi? Canlılar gibi e, ne yapıyordu toplumda? E, doğar, gelişir ve kaybolur İbni Haldun'a göre. Bunu nerede bahsediyordu? Tavırlar nazariyesinde. Tavırlar nazariyesinde kısımlara ayrılmış. Zafer, mutlakiyet, refah, barış ve israf şeklinde vermişim alt kısımları. Ahmet Cevdet Paşa'ya gelirsek, tazminat, Tanzimat döneminde e, önde gelen düşünürlerden biri Ahmet Cevdet Paşa. İbn Haldun'un bu yukarıda bahsettiğimiz mukaddimesini Türkçe'ye çeviren ilk kişidir aynı zamanda. İslam'ı bir dünya görüşü, bir hayat tarzı olarak anlamıştır. Avrupa kanunlarının olduğu gibi alınmasına soğuk bakmıştır. Yani batılılaşmayı, batılıdan, batılıdan bir sürü şey almamızı uygun görmüş ama bunu direkt yapmamamız gerektiğini, bizim kendi toplumumuza, kültürümüze, örf ve anenemize göre bunu şekillendirip almamız gerektiğini söylüyor İbn Haldun. Çok da doğru söylüyor.
Ee, İslami geleneklerin korunması gerektiğini de söylemiş. Yani Batılı'daki onları komple alır hayatımıza geçirirsek kültürleş, kültürde bozulmalar, toplumda bozulmalar oluşur düşüncesinde. O nedenle de alınacak olan kanunların ya da yapılacak olan e, değişikliklerin birebir değil, kendi şartlarımıza göre uygunlanıp yapılması gerektiğini düşünüyor Ahmet Cevdet Paşa. İbn Haldun'un mukaddemesini çeviren ilk kişi olduğunu unutmayalım. Ziya Gökalp'e geldik arkadaşlar. Emile Durkheim sosyolojisinin Türkiye temsilcisi Ziya Gökalp'tir. Din toplum tarafından oluşturulan ve toplumlar için zorunlu, vazgeçilmez bir kurumdur demiştir Ziya Gökalp. İlmi İçtimai Din adlı eseri Türkiye'deki ilk din sosyolojisi ders kitabıdır. Gene bir ilk. İlk din sosyolojisi ders kitabının yazarı kim? Ziya Gökalp. Adı ne? Kitabın İlmi İçtimai Dini. Dinin alanının vicdan alanı olduğunu söylemiş. Din ile devletin ayrılması gerektiğini savunmuştur. Yani insan kendi içinde yaşayacak dini diyor günümüz e, <laughs> insanları gibi ta o zaman düşünmüş Ziya Gökalp. Kendi içinizde yaşayın, vicdan işidir din deyip e, devletten ayrılması gerektiğini savunmuş kim? Ziya Gökalp. Prens Sabahattin'den bahsedelim arkadaşlar. E, deneysel sosyoloji anlayışına sahip sosyal bilim ekolünün görüş, görüşlerini benimsemiştir. Bu deneysel olayını görünce, şöyle L'sini unutmuşuz. Deneysel diye gördüğünüz zaman tanımda deneysel sosyoloji deyince aklımıza gelecek bizim dolaylardan kim var? Prens Sabahattin. Ee, din ile fazla ilgilenmemiştir. İlerlemeye engel olan dinimiz değil, sosyal yapımızdır demiş Prens Sabahattin. Eseri Türkiye Nasıl Kurtulabilir? Bak bunu her kahvehanede soruyorlar zaten. Demek bizim Prens Sabahattin'den geliyor bu soru. Türkiye nasıl kurtulabilir? Cumhuriyet dönemi ilk müstakil eser Hilmi Ziya Ülken'in Din Sosyolojisidir arkadaşlar. Bu da bir not olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun. Cumhuriyet döneminin ilk müstakil din sosyolojisi eseri Hilmi Ziya Ülken'in Din Sosyolojisi kitabıdır arkadaşlar. Evet, kişiler bu şekilde, yani kişileri anlatmakla bitmez ama akılda kalıcı en belirgin özelliklerini alıp e, burada işledik. İnşallah e, faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Audio Jungle.